Sevgili dostlar, şu an Urla'dayız. Urla sahnedeyiz. Muhteşem bir mekan, muhteşem bir atmosfer, ambiyans ve e, her zaman sanat ve sanatçının yanında olan e, bu mekan sahipleri, aynı zamanda İstanbul e, Intercontinental Kurumu ve sahnenin sahiplerine çok teşekkür ediyorum. Her zaman sanatçı ve sanatçının yanında olmuşlardır.
Evet, bu akşam her zaman Ege'de olduğumuzu sevdiğimiz gibi yine Ege'deyiz. Urla sahnedeydik. Çok güzel bir geceydi ve sanırım bu yaz sık sık da beraber olacağız Urla sahnede.
Evet, bu akşam Urla sahnede çok güzel bir gece yaşadık. Gerçekten işletme olsun, çalışanlar, personel, misafirler, gelen konuk enerjisi bizim içimize o kadar sıcak bir şekilde girdi ki unutulmayan bir gece oldu. İnşallah gecelerin devamı da olacak.
Hem sanatın hem e, doğanın içerisinde olabileceğiniz sayılı yerlerden biri. Onun için çok keyifli bir gece olacak. Ben girdiğim andan itibaren enerjisini çok beğendim.
Bu kapıdan rahmetli annem öyle derdi. Yiyeceğin içeceğin varsa bu çeşmeden gene gelirsin derdi. Eğer varsa gene geleceğiz demek. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Urla'ya ikinci gelişim. Urla çok güzel bir yer olduğunu biliyorum. Pek gezme fırsatım olmadı ama Urla sahnede de ilk defa sahneye çıkıyorum. Çok şık bir mekan yapmışsınız. Zeytin ağaçlarının altında. Ben de sizin kadar heyecanlıyım. Çok güzel bir ambiyans var içeride. Full in full yüz, şahane bir kalabalık, şahane seyirci. Beni bekliyor. Az sonra sahnede buluşmak üzere.
Şimdi kırk beş bir şey duydum, doğru mu?
Ee, evet, localarımız var mesela. Evet evet kesinlikle kırk beş bin liradan localarımız satıldı ve şu ana kadar yapmış olduğumuz en yüksek ciroyu yaptık açıldığımız günden bu yana. O yüzden biz çok mutluyuz işletme tarafı olarak. <laughs> Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Allah'a şükürler olsun.
Ve inşallah bir daha görmek istiyoruz efendim Urla sahnede e, Diva'mızı.
Teveccüh buyuruyorsunuz. İnşallah, inşallah efendim.